Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Yanımda kardeşim var. Değil mi Eylül?
Evet.
Arkadaşlar şimdi Brawl Stars'a gireceğim. Brawl Stars'a girdim arkadaşlar. Bu arada kulaklıkla oynuyorum arkadaşlar. Hı. Bu arada Crow'a remodel geldi arkadaşlar. Çok güzel remodel olmuş. Arkadaşlar bir de ben Crow'da ve bir detay fark ettim. Burada kedi resmi var ya Crow'da. Ee, bu diğer beyaz Crow'da hı, evet bir şey anlatıyorum bekle.
Abi.
Beyaz Crow'da yılan simgesi var. Bu tüccar yılan ve mağara adamı Frank'le bir ilgisi olmalı bu yılan simgesi arkadaşlar. Ben öyle düşünüyorum yani. Arkadaşlar bu ıı, hı? Arkadaşlar şimdi ıı, ne yapacaktık? Yani oyunu oynayacağız. <laughs> Arkadaşlar ben bir tane karakteri yirmi rütbe yapmak istiyorum. Karar veremiyorum. Siz onu yorumlarda yazar mısınız? Arkadaşlar yazarsanız çok güzel olur. El hapşurdun mu? J S yapabilirim. Ama arkadaşlar on dokuz rütbe olanları, on sekiz rütbe olanları yazın. Çünkü diğerleri çok az rütbede, ben onları yapamam. Zaten koltuğum yirmi bir rütbe benim. Arkadaşlar şimdi oyuna geçelim. Neyle oynayayım Eylül?
Hmm.
Neyle oynayayım?
Hmm. Yankee. Oynama.
Frankie ile oynamayayım mı?
Ona.
Tamam.
Seç.
Seçtim.
Seçti mi?
Evet.
Hadi.
Arkadaşlar şimdi Hı?
Kaç. Kaçmadı ya. O adam kaçmadı.
Neye kaçmadı? Nasıl yani kaçmadı? Bir senden mi kaçmadı? El ben Frank'le kazanamıyorum. Frank'i değiştireyim mi?
Hı.
Tamam. Sen de her şey evet diyorsun Eylül.
Ne abici?
Ne seçeyim? Ben seçeceğim bu sefer. Sen karar verme. Jesse'yi seçeyim mi? Evet. Hı. Arkadaşlar şimdi ıı, bakın Gale. Gale. Çift hesaplaşma oynuyorum arkadaşlar. Bastım. Arkadaşlar şimdi Jessie'nin Arkadaşlar bu arada kulübümüze katılabilirsiniz. Yine söylüyorum. Kulübümüzün büyümesini istiyorum ben. Bü- büyüyeceğine de inanıyorum kulübümüzün.
Abici ne hissettin?
Ya tam bir delisin.
Ne hissettin abici?
Kol koltuklar arkadaşlar çok kötü ya. Ben kazanamıyorum Eylül. Ben kazanamıyorum ama. Arkadaşlar ilk defa videoda kazanamadım. Hiç kazanam...
Ne hissettin?
Bu oyunu seçtim. Arkadaşlar hiç kazanamayacağım mı? Arkadaşım da hareket etmiyor. A F K arkadaşlar. Ha şimdi hareket etti.
Arkadaşın ayağı.
Arkadaşlar yani kazanamazsak ben kupa kasamam. Kupa kazanamazsam da on bin kupaya giremem. on bin kupaya giremezsem de sizlerle mega kutu açamam.
Ne açamam abici? Niye açamam?
Çünkü kazanamıyorum. Ya arkadaşlar. Bana bu arada hiçbir şey çıkmıyor. Bugün arkadaşlar e, e, oyunda ne, ne diyecektim ya? Neyse arkadaşlar, bunu aklıma gelirse söyleyeceğim.
Ona
Arkadaşlar kaçıncı bölümde olduğumu bilmiyorum. Ee, e, Brawl Stars'ın. Bayağı bölüm geçmiştik Brawl Stars'ta galiba. Ve bölüm yapmıştım herhalde. Brawl Stars'la ilgili. on bölümümüz falan vardır Brawl Stars'ta yani. Arkadaşlar onu söyleyeyim.
Kazandın mı?
Evet. Şükür kazanabildim bu arada arkadaşlar. Arkadaşlar e, bir şey soracağım bize. Bugün arkadaşlar ay neydi? O gün Crow'a remodel geldi arkadaşlar. Videonun başında söylemiştim zaten. Crow'a remodel gelmişti. Videonun başlarında söylemiştim. P S G kostümü. Bu P S G kostümü değil. Bu da değil. Bu zaten P S G olamaz.
Abici ne ettin?
Hı. Hiçbir şey. Neyse arkadaşlar. Ay, bir şey söylemeyi unuttum. Arkadaşlar kulübümüze katılıp e, bize destek olabilirsiniz. E, yani destek derken işte kulübümüze katılırsanız yani bizimle oynama şansınız olur, videoya çıkma şansınız olur ve e, sizin kupanız azsa ben burada gereken kupayı düşürürüm bin iki yüzde. Sizin bin iki yüz kupanız yoksa giremezsiniz yoksa, anladın mı arkadaşlar? Neyse e, kulüpten de bahsettik. Bugün bu kadardı arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.
Kendin ona.